Ucube ordusu. Saat. Olmadı. Tam ben söyleyeyim.
3.31.
3.13.
Ay.
Uf yemek en sevdiğim.
Bak en büyük hayalim ileride şu hareketi yaptığımda her zaman her yaptığımda çok mesela evet mesela bazen bu bak mesela hiçbir etkisi yok yani böyle o aynen açıyı hesaplayabilsem
Wow cüken. Hı. Ses çıksın ya. Evet. Aktaramıyorsun. Şu. Gel be. Ya açına sokacağım şimdi. Şunu yapıyoruz ya.
olmuyor. Heh.
Şöyle yapıyoruz ya onda da.
Oo, o çok iyi. Ama bu çok ses. Ben işteyken habire böyle şey tık tık herkes böyle tık tık yapıyordu o ses.
Alışmıştır senin elin.
Hayır işte alışmadı.
El.
Bu el dedi ki elin orospu olmuş. <laughs>
Laf sok ben de arkadan yapacağım. Saman ye.
Hmm, aptal. Salak ben sana yapmam gerek.
Oldu.
Ben lafı ben soktum.
Hayır hayır ben yapacağım dedim sesi. Bir daha bir şey de.
Ben
Aptal.
bak olmuyor böyle yapıyorsun. Ben ah osuruğumu bekleteceğim bekleteceğim <laughs> bunu yapacağız zaman salacağım.
Tok bir ses çıkmasını bekliyorsun. Genius birleştirdim bugün.
Birleşim değil sonra. Eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah hey maşallah.
Ah karpuz keseceğiz. Keseyim mi ne olur? Vallahi çok seviyorum.
Karpuz kesmeyi mi? <laughs> Ben Ebrar olayım sen de var mı? <laughs> ben Ebrar olayım mı?
Ben ben de zaten vardı olmak isterdim.
Öyle kesilmez o.
Sen nereden biliyorsun be?
Kafan mı güzel senin?
Hayır ya.
Hayır ilk önce karpuzu burasından kesersin.
Oğlum işime karışma. Tamam amına ver.
Hatta şurasından.
Oğlum ben öyle yapmıyorum. Bu benim stilim.
Hayır.
Ben kesiyorum. Tamam kanka ver öyle keseyim.
Hak hukuka aykırı.
Ey, ey.
Kelek çıktı aga sizin karpuz.
Bir gün ailemle beraber Özbek'teydik. Ve ailem
İyi iyi iPhone 14'e bir şey olmaz aga. Ben de bugün düşürdüm tekrar.
neyse benden şey istedi. Hadi dedi sen seç. Ve çok heyecanlandım çünkü bu Oo, senin var ya ağzını bir yırtarım.
Seçtin. Süper bir karpuz.
Ama o, o an çok özgüvenlendim. Böyle şey falan yapıyorum. Tık tıklatıyorum sanki ne anlayacaksam. Sonra salak şeyi ısırdım.
Diyarbakırlı sanki. Onu da yerim Allah Çok güzel ama böyle yapışıyor yanaklarıma o zaman uyuz oluyorum.
Ilık lan bu. Her neyse sonra bir tanesini aldım. Harikaydı yani. Eminim harika olduğuna. Sonra annemler baktılar dediler ki bu aşırı fazla. Biz bunu ortadan alalım hani çünkü bizim evde çok fazla şey olmaz. Neyse sonra abi böyle ortadan ikiye bir açtı. Karpuzun içi yok.
Oha.
Komik değil.
Edebin ekslerinden özür dilerim ama erkek seçimlerinde de kanka sanki bir tık içi boş.
Bir şey diyeyim mi? Bunu demeyecektin. Bunun anısı var.
O yüzden özür dilerim.
Hayır.
Bir arkadaş da bize öyle demişti.
Bir saniye sen kimsin de benim ekslerime laf söylüyorsun?
Bence de bu arada.
Hayır, ekslerimi çok seviyorum.
Şey, asla iş.
Aga konu ekstra geldi ben kapıyorum.
Her zaman ekslere birazcık şey açık bir kapı bırakacaksın.
Oğlum niye söyledin şeyini?
Her e, eksleri her yerden engelledikten <laughs> sonra kızlar.
Ben öyle bir şey yapmadım eksim yok.
Benim de yok bu arada eksim.
Benim de yok. Ne?
Benim de yok.
Şu an gerçekleri konuşalım arkadaşlar.
Gerçek bir ilişkin hiç oldu mu? Gerçekten bir gerçek bir ilişki.
Yemin ederim olmadı.
Benim de Allah belamı versin. Benim de olmadı. Hayır Sema.
Bana da sor. Bana sor.
Se- ben hayatıma Ak- Akçay kadar böyle hayattan e, şey alamayan bir insan hiç görmedim. Öyle değil mi?
Evet ya ben baya depresif olmayı
Ne?
Aşırı
seviyorum.
Evet ya.
depresifsin. Böyle mesela ben mesela eğlendiysem o eğlendim.
Karamsar.
Hani ama mesela eğlen eğlentim 10 üzerinden 2. Ama gene de o gün şey ederim Allah'ım aşırı sağ ol, eğlendim.
Hı hı.
Ama bu öyle değil.
Evet. Yok hep bir şikayet hep.
E, eğleniyor mesela. Akşam gene depresif. Ya 5 dakika önce eğleniyordun zaten.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Daha üzücü bir şey söyleyeyim mi? Eğlenirken bile daha çok üzülüyor oluyorum. Çok, çok mesela neden biliyor musun?
E, üzülme. Üzülme o zaman.
Çok psikopatça bir düşünce olabilir ama hani o an çok mutluyum ya bir daha o kadar mutlu olamayacağım.
Ağlama kanka. Mal işte. Mal yani.
Anda kalın oysa. Siz yapmayın.
Anda kal. Anda kal abi. Hayır. İnce belli.
Asilzade kafeye gelin kahve kafeye orada 5 lira.
Asilzade. Asilzade'deki abiye, Asilzade'deki abiye eğer benim adımı söylerseniz size indirim yapacak.
8 de olabilir. Mehmet abi. Beni de söyle, biz hepimizi tanıyor. O bizim abimiz. Sen niye burada te- kendini övüyorsun?
Evet. Nereden o senin abin oluyor ya? Ben bile senin abin.
Ya benim de abim.
Salak.
Hatırladın mı? Hatırladın mı Çak?
Hatırladın mı diyor. Ben söyledim zaten.
Hayır.
Hayır yani ben şu an ben söyledim.
O anlamda mı söyledin?
Heyecandan bıçağı bana sok. Tabii ki de o, o anlamda.
Hayır. Neredesin canım
Dünya
Cane yüreğim cane.
dursa, iki cihan bir olsa.
Uzi'ye buradan aşırı.
Yüreğinden yaralı bizlik hikaye.
Uzi ile hadiseymiş. Ya ne alaka?
Hayır ben ona inanmadım ya.
Ne oldu?
Bu silah hadise bile beraber oluyor da biz niye olamadık?
Standartlarını öyle düşürmeyeceksin. Uzi ile hadise bile derken yani. İkisi de gayet iyi bir sanatçı.
Bu arada bayağı iyi bir couple.
Kanka yok. Benim için hadise
Bir şey diyeyim mi? Aleyna Tilki ile daha alakalıydı.
elbette işte aynı yaşlar.
Uzi.
Uzi kaç yaşında?
Yok.
Hadise artı olarak bir de şey mesela hadise 30 Hayır ya ben hadiseyi hiç beğenmiyorum.
Çok güzel bir kadın ya. Ben çok beğeniyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Erkek erkekler hayır
Hadiseyi beğ- beğenenler yoruma
Videoya like
erkek
yazsın.
atsın.
erkekler bir tık olgun seviyor.
Ee,
Kanka onu burada konuşmayalım istersen.
Bazı erkekler bakın yani bazı
olabilir.
Genelleme.
genelleme yapmıyoruz hiçbir zaman.
Olgun derken içsel olarak mı olgun yoksa şöyle bir ele gelmek olarak mı?
Bence yaş şey olarak. Bence öyle. Öyle.
Ele gelmek olarak.
Çünkü kendileri olgun değil ama nasıl olgun kadın bekleyebilirler?
Demek ki bizi o yüzden sevmiyorlar.
Bir şey diyeceğim.
Daha olgunlaşmadı.
Hadi hadi bir sevgi şey yapalım. Şu an bu içimden geldi.
Sarılması.
Şu an sen de bir Edev Dicle şeysisin.
Ben ben özendim.
Herkes bir gün sarılmalı.
Edebe özeniyorum zaten.
Arkadaşlar ben arkadaşlarım derken bazen böyle çok içselleşiyorum ve şey istiyorum ele tutuyorum.
Evet yani yürüyoruz o da bizi büyük ihtimal kapı sanıyorlar. Sansınlar amına.
Böyle ele, böyle ele.
Lan sen benim kısmetimi kapatıyor olabilir misin sürekli elimi tutuyor yürürken?
Amına kodum ben senin örtüyorsam sen de benimkini örtüyorsun.
Sema ya. Of, şurada bir sevgi şey, manifesti
Aynı.
Tamam.
yapacağız.
Ben biliyorum ya ne istediğimi. Ben her zaman ne istediğimi bilen bir insan olmuşum.
Aşk istiyorsun.
Haddini de biliyorsun ama değil mi?
Haddimi de biliyorum tabii.
O ne? Ben bu espriyi bilmiyorum.
Bu benim esprim.
Evet. Aşko Merve.
Ay.
Kalp buradan. Aşko Radyo 07 sesi çok güzel.
Antalya'dayken Antalya'dayken Merve şöyle
Tamam evet Merve'yi öpücüklediğimize göre ara verebiliriz. Ama şey değil mi?
bir şey anlatıyor Merve.
Ben editliyorum buraları Merve.
Sonra ben her şeyi
Nerede? 07.
Deme.
Kilis, Merve, Kilis.
O kadar da deme. İstanbul. Bağcılar. Pardon.
Antalya, Merve Antalya 07.
Bağ... Neydi?
Merve, Zahter.
Anlatacağım.
Ben ben bilmiyorum şakaları. Amına kodum iki hafta Antalya'ya gittim diye başım.
Kızım her şeye hakim oldum. İşte Merve ile konuşuyorduk.
Espriler.
İşte ben dedim ki ben <laughs> öyle çok dikkatli bakınca oldu.
Hiç gülmeyeceğiz.
Her şeyi bilirim.
Ama haddimi de bilirim dedi. Biz de oh yeah dedik.
Ama haddimi de bilirim dedim.
Şimdi Antalya'da su markaları Ceysu var.
Ya çok komik değil aslında bu da.
Ceysu var, Aysu var falan. Biz de böyle erkeklerle alakalı kıskançlıklardan falan bahsediyorduk.
Ya sonra bizi linçliyorlar.
Yok yok.
Sonra Serra dedi ki, <laughs> sonra Serra dedi ki benim manitam öyle Aysu, Ceysu falan da içemez <laughs> falan yaptı kız ismi.
Hayırdır ya? Bu arada dur şimdi.
Ama yeminime Kur'an elegant bir insan.
Yemin, Yemin ve Kur'an. Naçizane. Hasan öğretti aşkım.
Erkomuz var. Erkolarımız var. Hayal edelim. Ay hayal edelim.
Hangisini hayal edeceğim bilmiyorum.
Mal mısın? Hiç aklıma böyle bir şey.
Hiç olmayan birini mi hayal edecek yoksa?
Evet hiç o ben ben anlık olarak öyle bir hayal.
Ama görsel olarak kafamda kurmam lazım şu an.
Normalde hiç yap. Evet ama ben anlık olarak bambaşka bir
Tamam yine onun suratını hayal edeceğim ama o değil.
İyi, yok yok ben yok yok. Ya öyle bir şey değil.
Tamam ne hayal edeceğiz? Söyle onu hayal edeceğiz.
Evet.
Tam hayalimize bile karışıyor kafayı yiyeceğim. Tam bir şey hayal edelim böyle kesin bir şey.
Tamam anlatacağım.
Şu gün şuradasın. Ha tamam.
Allah biz bismillah.
Ya öyle sözler vermesek mi?
Doğru ya tutmadılar aga.
Evet.
Tutulmadı. Tutulmadı verilen sözler.
Madı verilen sözler.
<laughs> Ah vallahi deli gibiyiz. Ha.
Yok heyecan cennet.
Mal mısınız? Söyleyeceğim şeyi unuttum.
Neredesin söyle.
Erkonuz için yani şey izin verebileceğiniz en şey
En uç nokta mı?
aynen en nokta hani böyle.
Şunu yapmasına izin veririm.
C su içerim. Ama Ay su içemez.
O iyi. Erkonuzun aşırı yakın arkadaşı <laughs> Kız arkadaşı.
Şimdi şöyle ki benim
O kişi benim.
Benim şimdi e, kız kanka
erkek arkadaşım yakın kız arkadaşım olamaz.
Olabilir ama o kız benim arkadaşımdır.
olamaz. Olamaz. Ben kendi ahlaki şeyime göre yapacağım. Örnek mesela benden önce arkadaşlardır. Amenna.
Amenna.
Ha.
Ağzımı açamam. Ama örnek iki günlük arkadaşı. Bak sen ya. Asla. Asla olamaz.
Ya şöyle ki bir şey diyeceğim.
Katılıyorum.
Evet doğru bu arada.
İki gün hayırdır? Ne arkadaşı?
Mesela tanışırız. Anladın mı? Kız da beni tanıştırır mesela. Hiçbir sıkıntı etmem.
Ama yine de güvenemezsin ki o kadar.
İki günlük mü?
Bayağı bir tanımam lazım.
Ha iki gününe güvenmem canım.
Ben de.
Evet.
Ya mesela benden önce bayağıdır arkadaşı vardır.
Ama mesela önceden beri arkadaşıysa benim ne haddime ona
Mesela atıyorum
Evet benim asla haddime değil.
karışmak.
çocukluktan beri
İlk haftalar haddime değil. Sonra onu da <laughs> sonra ona da bir el atarız.
işte ben de ilk haftaları atladım.
Ee, ilişkiniz nasıl olsun isterdiniz? Mesela şöyle çok e, ne denir ona hep aynı böyle.
Ee, ben yani genel olarak zaten erkolarla pek aram e, şey değil, iyi değil.
Söyleyemedim. Ben de ondan bahsediyorum evet. O, o tarz.
Ve böyle e, böyle hayır
Mıç mıç. Böyle sürekli iyi olmayalım mesela.
Yemek yine soğudu bu arada da. Dilan
hayır hayır. Örnek mesela ben erkek arkadaşımla ar- arkadaş gibi olmak istemem. Çünkü sen de erkek arkadaşım var yani. Ben böyle er- arkadaş gibi olduğum insanlara karşı ım, içsel olarak e, mesela atıyorum canım öpüşmek istemez yani. An- anladınız mı?
Hı hı.
O yüzden mesela arkadaşım olmasın.
Anladım. O daha şey olsun böyle.
Aynen.
Kocan gibi.
Hayır. Eğer arkadaş gibi birini isteseydim zaten arkadaşlarımdan birini kendime ayarlardım.
Arkadaşlara dair hiçbir... Çünkü insanlar hep diyor ya arkadaş gibiyiz falan filan.
Ha, aynen istemiyorum arkadaş gibi olmak.
O böyle bana çok düz geliyor.
Ama bence bir tık,
Evet.
Hani
Bir
hayır bence bir
böyle
tık olunmalı.
tık olunmalı.
aynen.
Ama işte ben
Ne
Çünkü mesela
olamıyorum.
açıdan olunmalı?
rahat bir şeylerini paylaşman lazım ki bu arkadaşlarınla mesela arkadaşlarındaki o rahatlığı yakalaman lazım ama arkadaşlarından onu farklı yapacak bir tık böyle bir şey olması lazım.
Evet. Evet. Ama işte benim için öyle olursa arkadaşım gibi böyle şöyleleşirsek ben şey oluyorum. Okay bye.
Diyorlar ya o kelimeyi şu an unuttum.
Evet.
Türkçe A0 Türkçe olduğu için. Ne deniyor ona?
Anaton.
Hem anaton değil.
Anaton, anaton kanka.
Hayır. Anason kokarken sofralar.
Monoton.
Ha monoton. Ha monoton.
Monoton. Anaton. Anaton. Ayrıl kanka.
Yapsak böyle.
Kanka şey ayrıl kanka.
Engellik. Hayır engelle.
Yok. Engel bir tık ağır.
Evet.
Birini engeller misiniz? Ben de.
Ben kimseyi engellemedim galiba.
Ben de kimseyi engellemedim.
Birini engellemek çok şey böyle.
Bir kız arkadaşımı engellemiştim onu.
Kendini çok şey görmek, üstün görmek.
Aynen aynen.
Bir tane erko vardı. Şey dedim bu çocuğa istemiyorum hani seni.
Hı hı.
Daha sonra çocuk bana böyle böyle şeyler yazdı ama hani benim şeyim aynı istem. Ne oldu?
Biz tanıyor muyuz o kişiyi?
Hayır.
Ha tamam.
Ha tamam tanıyorum sandım o yüzden güldüm.
Ben de tanıyorum sandım güldüm.
Yarram mı izlemez diyecektim.
Hayır salak onu değil anlatayım.
Hı.
Ay çok <laughs> istemiyorum dedim. Böyle böyle şeyler yazdı. Sonra beni engelledi. Ben zaten istemeyenim ben. Sen beni niye engelliyorsun? Ben senden bir atmayacağım. Sonra ama mesela sonra geri engelimi açtı.
İstemediğin için ağrına gitti o da engelledi. Mal. Mal yani ucube.
Gene böyle böyle şeyler yazdı ertesi günler. Ne alaka?
De unuttum ya.
Aşkım bana birazcık hayalindeki erkeği anlatır mısın? Çünkü gerçekten önemli bir şey. Şey evrene enerji
Tip
Ucube olmasın yeter
geliyor.
olarak mı? Karakter olarak mı?
opsiyonel.
Her anlamda yani. Hayalindeki erkek deyince ilk aklın hangisi geliyor?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Dipnot düşebilir miyim? Mesela benim hayalimde bak uzun boylu şöyle böyle bir erkek
Evet.
Benim de evet.
yok. O kişi oluyor ve ben ondan hoşlanıyorum. Hepsi birbirinden farklı oluyor.
Benim gerçekten
Öyle bir şey değil.
Benim de öyle bir hayalim yok.
hayalimdeki erkek şey olsun böyle çok eril bir karakter olsun.
Hani tam ilgimi daha çok çeken hı, şey gibi değil mi?
Ya bana da söyle.
Evet. Var ya o çocukla otursam net bana aşırı aşık. Bu- Heh, çok güzel bir şey geldi aklıma. Şeyiniz var mı mesela?
Ama kanka o kadar kolay değişiyorsun.
E, böyle atıyorum bir ortamda gördüğünüz veya internet üzerinde gördüğünüz bir ünlü falan herhangi bir birisi bir erkek.
Hı hı.
Hani böyle ya ben o çocukla otursam Ben, benden çok net hoşlanır.
Hiç düşünmedim.
Böyle bir erkek var mı hani? Net kesin benden hoşlanır dediğin.
İsmail YK falan demiş.
Bak seni bir yola yani.
Ya hiç bunu düşünmedim ya.
Ben de hiç düşünmedim.
Ama bu bu yani bu hissel bir şey.
Hiç düşünmedim.
Hani bunu hissedersin hani anladın mı?
Bir düşüneyim de aklıma da böyle bir ünlü bir oyuncu gelmiyor.
Ya, oyuncu olarak değil mesela bir arkadaşının arkadaşın olabilir. Mesela ben o şey vardı ya.
Hı hı.
Mesela ona yani hep aklımda şeydi o çocukla ben hani şey diyordum ya ayrılırlarsa söyle. <laughs> Mesela o çocuğa şeydim hani benle otursa net benden çok hoşlanırdım.
Hı hı.
Bingo.
Peki
Mesela o çocuğa da öyleyim.
Ya bak şimdi ben de şöyle oluyor.
İçsel olarak eminim yani.
Ben de şöyle oluyor. Mesela ben genel olarak birilerinin beni beğendiğini düşünüyorum. Ama e,
Hayır öyle değil ya. Anlamadın söylemek istediğim şeyi.
anladım demek istedim ama ne bileyim.
ben, ben de hiç düşünmemiştim.
Bunu hiç düşünmedim.
Bayağı.
Sanırım kimse benden kimse benden
Şu anda düşünemiyorum. Çünkü sadece onu düşünüyorum.
Bu arada ben de şimdi
kimse ben
Gelsem.
yanlış anlaşılmasın sanki herkese böyleymiş gibi değil. O bir içsel bir şey.
kimse benden
Böyle e, bir hissedersin onu.
Hı hı.
kimse benden daha önce
Anladım.
Şey gibi.
hoşlanmadığı için bunu bilemiyorum.
Ya mal mısın? Konuyla bunun bir alakası yok.
Peki bir şey diyeceğim. Tam kurabileceğimi bilmiyorum ama arkadaş olmasaydık ilişkimiz olurdu dediğiniz bir, biri var mı?
Midem bulandı.
Aa bu çok ayıp bir soru.
Hayır aşk o.
<laughs> Bir düşüneyim.
Evet.
Evet evet evet.
Anlatabildim mi? Hı. O ayıplı olarak değil.
Senin cevabını biliyorum.
Aa, hangisi?
Hangisi mi aşırı net?
Bunu diyeceğini biliyordum.
Evet.
O bir dakika. Bak bir saniye Sema sakın ağzını açma. Bak ben az önce o soruyu
Bu arada bir şey diyeceğim, bir şey diyeyim mi? Net onunla evlenecek.
Anasının amıymış. Yüzümüze bak.
Bak ben az önceki o soruyu bunu hissettiğim için sordum. Mesela bu o soru benim aklıma 50 yıl boyunca çünkü ben hiçbir hani <laughs> hissetmedim anladın mı? Bir arkadaşıma karşı böyle bir şey.
Anladım.
Senin o bahsettiğin gibi.
Hı hı, anladım.
Hoşlantı değil. O hissi. Demek ki sen bunu hissettin ki bunu soruyorsun.
Aa, siz bugün Allah belamı versin. Bugün sor...
Yemin ederim hayır.
Bakın bugün ben onun videosunu attım. Tamam onunla ilgili bir video attım bunlara. Bunlar da o tarz bir şey söyledi. Sen onunla evleneceksin falan filan. Allah belamı versin ki oradan aklıma geldi.
Ben dedim onu. Her şey benim başımın altından çıkıyor.
Çünkü hani arkadaşlıktan çıkan ilişkiler de var ya o anlamda sordum.
Yok. Yok yok.
Hiç olmadı mı öyle biri?
Yok hayır. Ben hiç ben erkekleri şöyle ayırıyorum.
Tam ama şöyle değil bak. Bir dakika.
Öpüşür müyüm, öpüşmez miyim? Öpüşmek istemiyorsam o benim arkadaşım oluyor ve hani tekrardan şey olmuyor.
Tamam.
Öpüşen tarafa geçmiyor. O hep orada kalıyor.
Bunu böyle düşündüğünü biliyordum ama şey olarak düşünmüyor musun?
Bunu daha önce de anlatmıştım.
Hı hı. Ee, hani mesela tam arkadaş olarak ilişkiniz süper ama ondan bambaşka olarak hani ilişki kursak bak onun tipinden veya onun cinsel olarak bir şey çekiminden değil.
Yok hayır hiç olmuyor. Aa, aa, hiç böyle hissetmiyorum.
İlişkim olsa hani hissetmek değil.
Tam yani aklıma da gelmiyor.
Düşün şu an mesela sadece. Hı.
Abi ben
Gelmiyor.
Çünkü şöyle mesela çok iyi anlaşıyorsun tamam mı?
niye arkadaşlarıma böyle bir şey düşündüm ya?
Hayır ya of o anlamda sormadım.
Iy, şeyi düşünsene.
Hayır o anlamda değil. Bunlar sanacak ki ben arkadaşlarıma aşığım.
Hayır tam hayır.
Öyle değil.
Açıkladın.
Anlatabildim mi?
Evet
Hani ilişki anlamında
Ama sen genelde
biraz bu.
mesela çok iyi anlaşıyoruz ya.
Sema. Ama sen hep arkadaşlarına aşık oluyorsun.
Bir şey diyeceğim. Onun arkadaş değildik. Hala amca oluyoruz galiba. Ben anlamadım. Hiçbir şey değiliz yani. Hani.
Bari amcaoğlu olalım. Hadi, hadi biraz bize e, aşkınla alakalı hissettiklerini anlat.
Vallahi şey.
Ve daha sonra oradan da senin hoşlandığın erkeğe <laughs> geri döneceğim.
Öyle biri mi varmış ya falan.
Yani Ya hayır içsel olarak. <laughs> Habire şey ne kadar orospuyum sizin ağzınızda şey alabilir içsel olarak.
Harbi. Ne anlatayım ki?
Ya, Hissettiklerim içsel olarak.
Şimdi burada anlatırım yine dersiniz ki Hazreti İsa'nın doğumundan başlasın.
Psikolog gibi, psikolog gibi diyor ki şey.
Ha?
İçsel olarak.
Mesela bak Allah belamı versin ki bunu düşündüm bak. Mesela ben o erkeklerle tanıştığımda mesela ona dedim ya birine dedim bununla kanka olurum ama ona asla kanka olurum demedim mesela. Anlatabildim mi? A- anlarsın ya o şeyi alırsın hani.
Bu arada evet.
Bununla arkadaş oluruz, bununla olmam hani hoşlanabilme ihtimalim olabilir ya da onun benle olabilir.
Mesela hoşlantıyı bana biraz anlat.
Onun ben.
Senin hoşlantı şeyini merak ediyorum.
Yarram hiç bilmiyor sanki.
Hayır, abone kankileri de anlat.
Ha, ay bilmiyorum çok şey bir soru.
İçsel bir soru.
Sen bir soru.
Evet hadi şimdi senin e, hoşlandığın erkek olarak geri dönelim.
Erkolar
Erkolar.
Üzerinden 15 dakika geçti. Hayır.
Biz galiba hoşlanmıyoruz ya. Ben de hoşlanmıyorum galiba.
Hayal hiç düşünmedim ya. Hayalimdeki erkek diye böyle bir
Ya böyle yani örnek mesela Allah geldi. İndi bizim masaya oturdu. Dedi ki sana.
Tövbe estağfurullah.
Allah.
Sana dedi ki
İnşallah sabah çıkabiliriz.
Hoca bizi
anlat dedi ya. Tamam anlat.
Tam çok günahımız var da.
Hangi erkeği istiyorsan ben senin önüne şey yapacağım dedi. Hangi erkeği isterdin?
ben yine onu tarif ederdim ya.
Oha! O kadar. Ben sana şu an var ya önünü açtım. Sana evrendeki herkesi verdim. Bak Allah'a oturtturdum soframıza.
Ben de onunla o tarz.
Ama
Bak bunu bilemem.
Yuh!
Ede bak bunu bilemem.
ben de bilemiyorum.
Hayır.
Evet kanka şimdi.
Bak ne tipine aşık oldum ne bir şeyin hani anladın mı? Hani öyle bir şey değil.
Tamam işte anlatacaksınız. Mal mısın lan sen? Sadece o kız hoşlanıyor. Sen hoşlanmıyorsun bile.
Of.
Of ele kafası gitti.
Belli olarak diyemiyorum ki işte kaşı kara olsun, gözü kara olsun, siyah saçlı olsun.
Onu anladık. Onu ben de söylüyorum. Onu o da söylüyor.
Aşkım o, o zaman çocuğun içsel özelliklerinden bahset.
Evet gerçekten onu anladım.
Benim bahsettiğim şey o hani.
Kanka bak şimdi. Bak benim çok dikkat ettiğim şey bak beni yakalayabilmesi lazım anladın mı?
Hı hı.
Beni yakalasın.
Çok güzel. Bak çok güzel
Kafası uyacak abi.
Beni
anlatıyorsun.
Evet.
yakalasın yani. Hani böyle enerjimiz tutsun anladın mı?
Evet. Evet.
Böyle aşırı ha,
Arkadaş gibi mi?
Çok önemli bir noktaya değineceğim.
aşırı enerjimiz tutsun ama.
Enerjimiz tutsun. Evet.
Ha,
Sohbet etsin. Sohbet et.
Sohbet etsin.
Ağzın var be çocuk. Konuş ya.
Evet ağzı iyi laf yapan erkek.
evet.
Ölürüm hocam.
Ya bu erkek de değil. Hani bu herhangi bir insan ilişkisi olsun tamam mı?
Ölürüm.
Sohbet et hani. Başka ne yapabiliriz ki bedava anasını satayım hani.
Aynen. Yani mesela bak ben aşırı bak aşırı enerjik bir insanım tamam mı?
Konuşması gerekiyor bence.
Böyle
Lanet olsun ki evet.
Evet.
beni tuttuğunda böyle yukarı çıkarabilir anladın mı?
Koparsın abi uçalım.
Dorukları yaşayalım.
Neyden bahsediyoruz şu an anlayamadım ben.
Sen sanki konuyu bir tık saptırdın kanka.
Şey, hayır hayır. Tövbe tövbe. Doruk kim ya?
Çok güzel bir şey geldi. Mesela peki hissettiğiniz bir harf.
Var mı?
Var.
Nedir?
Söyle.
Söyle ne olacak?
B.
Benim E.
Ah bu arada yemin ederim benim ilkokulda okul şeyimiz sınıfımız B'ydi ya. Ben B harfini gerçekten çok seviyorum. Mesela asla bir A sınıfında ya da bir C ya da bir D sınıfında olmak istemem. Bak yemin ederim bunu şaka değil.
Hı hı.
B harfi benim gerçekten çok ilgimi çekiyor.
Ben bunu anlıyorum.
Hiç böyle spesifik şeyler olmadı
Hani
Aa!
hayatta.
Allah belamı versin ki çok seviyorum harfi.
Ben de bir dakika bir dakika. Bu, bu benim en sevdiğim şey.
Hı.
Ben de E harfine gerçekten aşığım ya.
Hı hı.
Adım iyi ki E, Edev, E. Yani E harfi ne kadar özel bir harf. Şu an şey İleride hani böyle iyi bir ilişkim olacak ya.
Vallahi hissedemiyorum.
Hı hı.
Ya olur diye tahmin ediyorum. Böyle gitmez.
Olur olur.
Mesela eminim bak Allah da belam versin. Eminim o çocuğun adı E ile başlayacak.
Bu kız hep böyle bedalar.
Hissediyorum bunu. Bu
Umarım.
Edev iyi kızdı ama çok kötü bir kriteri vardı.
Allah tarafından.
Umarım başlar.
E harfiyle başlayan erkek arıyordu.
Hayır gerçekten öyle. Yani mesela örnek örnek mesela bir tane Erko var tamam mı?
Hiç de bulamadı.
Oh diyorum harika. Ama diyorum ki zaten adı E ile değil. Yani benim o çocukla sadece ilk eğlence ilk iki haftam var.
Böyle kriter mi olur amına koyayım ya?
Sonra ama böyle Allah belamı
Şey
Şaka mısın
versin.
şey
Kafamda çocukları hep
kızım sen?
muhabbeti gibi oldu ya.
böyle ayırıyorum.
Kaçak gelinlerde e, şey vardı ya.
Ben izlemedim.
E, neydi ya kızın adını unuttum.
Ben izledim. Selin.
Hayır.
Açelya.
Ha Açelya.
Neydi lan onun adı?
Akif Tatlıcı, Akif Tatlıcı deyip deyip tutturuyordu.
Ha evet evet o takıntısı vardı. Harbi onu tutmuş.
Sonra başka bir çocuğun adı Özgür ona aşık oluyor. Çocuk da gidiyor onun için adını Akif Tatlıcı yapıyordu.
Evet. Evet.
Oha lan.
Dünyanın etkilendi.
Çok etkilendim.
Gerçek adı Selin ama biz Şebnem'le evet.
Şebnem'le ha, Selim gibi bir ilişki isterdim ya.
Böyle inişli çıkışlı olsun böyle
Anladın mı?
Oo.
Bak böyle ara böyle
kavgalı gürültülü olsun.
Elena.
Damon, Damon evet, evet.
Vampir günlükleri. Vampir günlükleri. Elena Damon. Ben, ben onu istiyorum.
Evet. Ben de onu valla.
ya bir şey diyeceğim, bir şey
Ya bırak lan beni
Ölürüm.
diyeceğim.
zaten sıcak.
Mesela Stephen çok böyle
Kaçtı ya.
Stephen.
ezik yani anladın mı?
Yok bak
Haşa. Sen kimsin lan?
Ay yok.
Vampir lan o.
Stephen diğer reis.
bak Stefan'la Elena'nın arasındaki
Ezikmiş. Stephen.
O iki ilişkiden bahsediyorum aynen.
uyum
O ya çok şöyle onların
Diğer ilişki gibi olmalı.
geçmiyor, geçmiyor.
ilişkisi şöyleydi.
Ha monoton ha. Onlar harıltılı gürültülü.
Ama Elena ve Damon o
Ya bak böyle
Aynen.
şeyi hatırlıyor musun?
ya bu kız beni konuşturmuyor.
Öp- Öpüşürken birbirleri duvardan duvara.
Vampir işte ne bekliyorsun ki?
Şey mesela bak e, ne diyeceğim ya.
Yes.
Ya böyle birbirimize laf sokalım. Anladın mı? Böyle birbirimizi
Ya o
Mesela
aşağılayalım.
ilişkinin ilk haftaları olur.
evet. Ama evet doğru.
İlişkiden de önce şey bir ortamda aynı o çok iyi ya.
Flört kısmında oluyor. Aynen.
Bana ilk hafta deyip durmayın ya.
Aynen.
Travmam var diyorum.
Bana off diyemezsin mesela. Dünyanın en güzel mesajı anladın mı?
Of. Neden?
Bana off diyemezsin.
Bilmiyorum. Kim?
Çok hoşuma gitmişti mesela. Bana off, bana offlayamazsın yazdı.
Ben bu off deyince aklıma sadece Hayrun off'lu olduğu geldi.
Ya böyle aradan çıtır çıtır böyle şey hani laf sokacak anladın mı?
Ha ondan
Laf
Böyle ima yapacak.
bahsediyorum.
sokacak derken dur şimdi
E harfi.
Öyle böyle
aşağılamayacak bizi. Yanlış bir dakika.
Aynen aynen.
işte aşağılamak değil ya.
Evren yanlış enerji gönderme.
Şaka yapıyorum.
Tamam e- evren yanlış enerji göndermiyor.
Hani böyle çıtırdan yükseltecek anladın mı? Böyle hani ima.
Çok sıcak ya. Aşkım vallahi çok sıcak.
Benim kafam niye bu kadar büyük abi? Edev gel.
Şaka mı? 10 santim daha büyük kafalı sizden.
Ay gelin. Şöyle.
Üzülüyorum abi çok büyük kafalıyım. Bir info vereceğim. Ben küçükken aşırı kafalar çıkıyordu ya.
Oo! Evet.
Deli gibi onun çıkmasını bekliyordum ama be- seve seve büyük kafalı oldum. Yemin ederim aşırı beğeniyordum.
Bir saniye ben de benim için e, hayatımın...
Ah ben bunları çok seviyorum.
Sus! Hayır ben daha çok seviyorum. Bu, bu çok net bir bilgi.
Değil mi? Vallahi ben de çok seviyorum.
Bir dakika bir dakika. Bu üçüzler. Aşırı küçükken ben saçlarımın böyle olmasını istiyordum.
Vallahi ben de çok seviyorum.
Bir gün yine izliyordum ama hayır bak böyle.
Yapalım aşkım.
Bak aynı böyle. Topçuk topçuk yani beş tane top.
Hı hı.
Bir gün anneme ya aşkım anlamıyorsun.
Niga biriyle evlendirek seni olursun zaten. Tamam.
Böyle bir saç değil.
Tamam direkt.
Top olsun. <laughs> Anladın mı? Yemin ederim aşırı istiyordum.
Tamam ben sana şopla yapacağım.
Böyle geceleri falan hep hayal ediyordum kendimin şunlar <laughs> olduğunu. Ve sonra ben anneme demiştim ki bir gün. Anneme bak ya. Şeytan annem nefret ediyorum. Dedim ki anne, anneme anne keşke benim de saçlarım böyle olsaydı dedim. Annem bana dedi ki saçlarım böyle olsaydı çok çirkin olurdu. <laughs> Mesela çok üzücü.
Şöyle şöyle realist olacaksın.
Ben anne olsam ben anne olsam böyle şey şey olurum böyle saçlarımı ayırırım top falan yaparım.
Bile bile kalp kıracaksın. Yapmaya çalışıyorum.
Kalpsiz şeytan kadın ya. Ne kadar üzülmüş. Bak ne kadar hayatımla alakalı üzücü.
Benim öyle saçım var. Antalya'da yaptım. Kıvırcık olsun diye.
Bana da yapalım mı?
Yapalım.
<laughs> İçimde kaldı.
Bak ama hiç umurumda değil gösteriyorum.
Aşamıyorum lan. Kaç yıl geçti.
Bak çok aradan ay.
Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı. Oha.
Bakın.
Bu, bu, işte bu saç işte.
Zeytin yiyorum. Zeytin çok seviyorum bu arada. Bu bu Edem'in istediği bu. Yapacağım sana.
Evet.
Sonra bunu açınca aşırı kıvırcık çok güzel oluyor. Hayalini ben yaşamışım.
Zaten hep, hep benim hayalim başkaları yaşıyor zaten.
Aynen. Aşırı benzemiyoruz mu?
Lan böyle koyunca çok benzediniz.
Şaka yapmıyorum. Gerçekten maymuna benzetiyorum kendimi bak gerçekten. Ve çok seviyorum onları. Muz seviyorum. Onlar da çok seviyor. Aşırı bağdaştırıyorum kendimi.
Ay arkadaşım kafayı yemiş iyice.
Ya vallahi şaka değil.
Ama içsel düşünmeyi biraz abarttı sanırım.
Neyse biz yemek yiyeceğiz ya.
Bu arada benim
Ah 41 kapatalım.
Ah bir saniye bir saniye. Afiyet olsun. Ayrılak mı?
Afiyet olsun ayrılak mı?
Ayrılak mı?